Arkadaşlar merhaba. Geçen videomuzda üçgende açıların konu anlatımını bitirmiştik. Şimdi sorular çözerek pekiştireceğiz. Muhtemelen bu soru çözümü iki video şeklinde olacak. Başlayalım soruya. Şimdi soruyu çözmeden önce bir şey düzeltmek istiyorum. Burada ACE açısı 2A artı 50. Burada 2A eksi 50 verilmiş. Ama biz 2A eksi 50'yi kullanacağız sorunun tam çıkması için arkadaşlar. Şimdi baktım soruya. 2 dış 1 iç açı verilmiş arkadaşlar. Dış açı yoğunluğu fazla olduğu için buradaki iç açının da dış açısını bularak devam edeceğim. Şimdi birbirini 180'e tamamladıkları için burası 180'den 50'yi çıkarttım. 130 derece olarak bulundu. Şimdi dış açılar toplamı 360 derece olduğu için topluyorum ve 360'a eşitliyorum. Eşittir 360. 130 artı 40 170 eksi 50 120. A artı 2A 3A eşit 360. 3A buradan 240. Her iki tarafı 3'e böldüm. A eşittir 80 olarak bulundu arkadaşlar. Evet, şimdi benden ne istiyor? ABC açısını, yani şura arkadaşlar, şuradaki iç açıyı benden istiyor. Şimdi A'yı 80 buldum. 80 artı 40 120. O halde bunlar birbirini 180'e tamamladığı için istenilen açıya 60 derece kaldı. 60 olarak sorumuzun cevabını bulduk. Gördüğünüz gibi çok kolay bir soruydu. Evet, şimdi buna baktım. Hemen baktığım anda gördüğüm şey ne arkadaşlar? Burada bir bumerang var. O halde bumerang kuralını uyguluyorum. İçteki açıların toplamı dışa eşittir. 3x artı 4x, 7x artı x, 8x. Demek ki burası neymiş? 8x. Şimdi DEF üçgeni orada çok küçük kaldığı için şuraya alıyorum arkadaşlar. 2x, 2x, burası 8x. Bakın ters açıdan dolayı burası da ne geldi? 8x. Artık yapacağım şey ne? Üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu kullanmak. 2x, 2x daha 4x artı 8x, 12x eşittir 180. Her iki tarafı 12'ye böldüm. X eşittir 15 derece olarak bulundu. Zaten bana x'i sormuş.
Gelelim bu sorumuza. Bu soruda yine arkadaşlar sadece iç açılar toplamının 180 olduğundan bulunabilecek bir soru. Evet. Şimdi bakıyorum. Nokta nokta diye iki tane eşit açı verilmiş. Ben bunlara alfa dedim arkadaşlar. Şimdi isteyen şurayı bilmiyorum ya, isteyen buraya beta deyip de çözüm yapabilir. Ama ben öyle kullanmayacağım. Şimdi benim bu açıyı bulmam lazım. Niye? X'i bulabilmem için şu açıyı bulmam lazım. O yüzden önce bu açıyı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Peki nasıl yapacağım? İsteyen dediğim gibi beta diyerek de yapabilir. O şekilde de çıkıyor arkadaşlar. Ama şöyle daha kolay olacak. Dedim ki ben bu açıyı, bu maviyle karaladığım açıyı nasıl bulurum? Şu ikisini toplarım, 180'den çıkarırım. O halde burada da öyle yazıyorum. 180 eksi alfa artı 67. Buradan da bu açı ne geliyor arkadaşlar? 113 eksi alfa geliyor. 113 eksi alfa. Tamam. Şimdi bakalım şu açı kaç derece geldi bakın. 113 eksi alfa artı alfadan bunlar gitti. 113 geldi. Bakın bilinmeyen alfa kendi kendine gitmiş oldu arkadaşlar. Bakın burası ne geldi? 113 derece geldi. Şimdi ben bir şey biliyordum. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. X artı 90 eşittir ne olmak zorunda? 113. 90'ı da buraya eksi diye attım. X buradan 23 derece olarak rahatlıkla bulunur arkadaşlar. Tamam. Gelelim bu sorumuza. Mutlaka test kitaplarında bu tarzda sorularla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada eşit açılar var. Tamam. Bu eşit açıların ölçüsünü bilmediğim için bunlara hemen ne diyorum? Alfa diyorum arkadaşlar. Şurada da mesela dış açı verilmiş. Bunun içi nedir? Tamamı 180 olduğu için buraya 30 kaldı. Şimdi burada da ters açı var. O zaman burası da ne geldi? 15 derece olarak geldi arkadaşlar. Buradan ben büyük üçgenden yani BOE üçgeninden alfayı bulabilirim. İç açılar toplamı 180'di. Yani 3 alfa artı 15 artı 30 eşittir 180.
3 alfa artı 45 eşittir 180. At karşıya 3 alfa eşittir. Ne geldi arkadaşlar? 135. Her iki tarafı da 3'e bölersem alfa eşittir 45 derece olarak buldum bakın. Tamam. Alfa 45. Bunu yaptım. Şimdi x'i bulmak istiyorum. Bakın orada iki iç bir dış var. Görmüşsünüzdür belki. Arkadaşlar şöyle çiziyorum. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit. O da 45 artı 15'ten 60 derece olarak rahatlıkla bulunur. Gördüğünüz gibi şu ana kadar çözdüğüm hiçbir soruda arkadaşlar ekstra bir bilgi yok. Sadece neyi kullandım? İç açılar toplamının 180 derece olmasını ya da dış açılar toplamının 360 derece olmasını kullandım. Şimdi bakalım burada arkadaşlar bakın farklı olarak bir paralellik verilmiş. Gördük mü? Ben doğruda açılarda size paraleller arasındaki açılardan bahsetmiştim ve bunlardan en önemlisi de neydi arkadaşlar? Z kuralıydı. Doğru değil mi? Şimdi burada hemen Z'yi göreceğiz. Bizim görmemiz gereken şey burada Z. Gördüğünüz gibi paralellik var. Z o halde burayla bura eşit olacak. Burası 80 ise burası da 80 derece olarak karşımıza çıktı. Şimdi bunu bulduk. Bakın sadece bunu yaptım ve küçük bir şey daha yapacağım ve sorumun cevabı çıkacak arkadaşlar. Şimdi bakın iki iç bir dış dedik değil mi? Bakın görebiliyor muyuz iki iç bir dışı? Bakın x ile 80'i topladığımda 110 gelmesi gerekiyor. O halde yazıyorum. X artı 80 eşittir 110. Artı 80 karşı atıldı. X eşittir buradan 30 derece olarak bulundu. Gördüğünüz gibi çok basit bir soru. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? AC eşit AE. Bunları bakın yana okumazsanız eğer bu soruyu çözemezsiniz. AC AE'ye eşit. Tamam. EF de ED'ye eşit. EF ED'ye eşit. Evet. Şimdi arkadaşlar o zaman bu şu anda ikiz kenara geçtik farkındaysanız. O zaman ikiz açılarımı yerleştirmem gerekiyor hemen. Şimdi burada morlardan dolayı burası x ise burası da ne geldi arkadaşlar? X. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıyı elde ettiği için buraya da ne yazdık? 2x. Şimdi bakın turuncuyla çizdiğim ikiz kenarlardan dolayı bura 2x ise burada 2x geldi arkadaşlar.
Bakın şurada bir 105 görünüyor. Gördünüz mü? Şimdi onun içinde bakın burada bir ters açı var. Burası da x. Evet. Sonra bakın maviyle çiziyorum arkadaşlar. Yine iki iç bir dıştan 2x artı x eşittir 105 gelecek. 3x eşittir 105. Her iki tarafı 3'e böldüm. X eşittir 35 derece buldum arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay. Gördünüz mü? Yaptığım matematik işlemi burası. Ve bakın geometri için size şöyle bir şey söyleyebilirim. Geometride işlem hatası yapma olasılığınız çok düşük arkadaşlar. Ha tabii ki yine olabilir ama matematikteki kadar değil. Daha arkadaşlar az işlem yapıyoruz. Önemli olan burada görmek, önemli olan burada görsel zeka. Geometri çalışırken aynı zamanda görsel zekanız da çok gelişecek arkadaşlar. Evet, gelelim yine bir ikizkenar sorusu. İlk yapmam gereken arkadaşlar burada ikiz açılarımı yerleştirmek. Tamam mı? Nereden başlayacağım yerleştirmeye arkadaşlar? Ben burada tabii ki bunları çöze çöze biraz daha oturacak ama ben burada arkadaşlar büyük üçgenden başlamak istiyorum. Buradan da başlayabilirsiniz isterseniz, hani küçük üçgenden de başlayabilirsiniz ama ben şurada bakın şurada bir ikiz bir açı ya, şunlar ikiz açı bakın. Şuradan iki iç bir dışı kullanmak istediğim için aslında büyük üçgende şuraya direkt alfa diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Yani istediğiniz gibi başlayabilirsiniz ama benim dediğim şekilde başlarsanız daha büyük kolaylık sağlayacak size. Şimdi büyük üçgende ABC üçgeninde ikiz kenarları yerleştirdim. Yani şuraları ikiz açıları, özür dilerim. Burası alfa ise burada alfa dedim. Daha sonra arkadaşlar iki iç bir dıştan şurası 30 artı alfa geldi. Bakın burada da yine ikiz açı var. Burası ve burası. Gördüğünüz gibi adım adım yapıyorum. O zaman burası 30 artı alfa ise burası da 30 artı alfa geldi arkadaşlar. Sonra da bakın ister büyük üçgende ister turuncuyla çizdiğim küçük üçgende iç açılar toplamından işlemim bitecek. Ben küçük üçgeni tercih ettim. Zaten aynı çıkacak arkadaşlar. 30 artı alfa artı 30 artı alfa artı alfa eşit 180 dedim. 30 artı 30 60 artı 3 alfa eşittir 180. Attım 60'ı karşıya, 3 alfa eşittir 120. Alfa buradan 40 derece geldi. Bana neyi soruyor peki, ona bakalım. A, C, B. A, C, B. Zaten bana kimi soruyormuş arkadaşlar? Alfayı. O zaman ne buldum? 40 derece buldum. Gördüğünüz gibi sadece ikiz açıları yerleştirdim. Ve arkadaşlar tek kullandığım matematiksel işlem bu. Yani denklem çözümü.
Evet, yine bir ikizkenar sorusu. Nereden anladım? Hani ikizkenar yok arkadaşlar. Bakın size neyi verdim arkadaşlar? Çok önemli bir şey verdim. Dedim ki ikiz olmayan, ikizkenarda ikiz olmayan kenara inilen diklik hem kenar ortay hem yükseklik hem de açı ortaydır dedim arkadaşlar. Şimdi ve dedim ki burada bu üç özellikten iki tanesi sağlanırsa diyeceğim ki bu bir ikizkenar üçgendir. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın şuna bakın. Hem açı ortay bu hem de kenar ortay. O zaman derim ki burası da yüksekliktir. Aynı zamanda bununla bu eşittir. Çünkü ikizkenar üçgendir derim. Bakın bunu yaptıktan sonra olayım bitti. Olayım en başta çözdüğüm en kolay soruya geldi arkadaşlar. Şimdi bakın ikiz açıları yerleştiriyorum. Burası alfa ise burada alfa. Yine iki iç bir dıştan burası ne geldi arkadaşlar? 2 alfa geldi. Bakın burada bir tane daha ikizkenar üçgen oluştu gördüğünüz gibi. Burası 2 alfa ise burası da 2 alfa oldu. Şimdi burada artık istediğiniz üçgende arkadaşlar, ister büyük üçgende yani ABC'de ister ABD'de iç açılar toplamının 180 derece olmasından denklem kurup sorumuzun cevabını bulabiliriz. Ben ABD üçgenini tercih ettim arkadaşlar. Buradan da hatta hızlı hızlı yazalım. 2 alfa 2 alfa daha 4 alfa artı 40 eşit 180 artı 40 karşıya gitti arkadaşlar. 4 alfa eşittir 140. Alfa da buradan 35 derece olarak bulunur. Zaten bana kimi sormuş? Alfayı sormuş. Cevabım çıktı. Gördüğünüz gibi çok rahat ve çok kolay çözülebilecek bir soru. Ama ne zaman? Bunu gördüğünüz zaman. Gelelim bu soruya. Bakın yine ikizkenar üçgen var. Nereden anladın hocam? Hiç eşitlik verilmemiş. Hemen bakıyorsunuz. Yine aynı kuraldan açıortay ve diklik var. O zaman dedim ki burası da kenar ortaydır o halde dedim. Buralarda ikiz kenardır dedim arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bakın şeklinizi isterseniz ters çevirebilirsiniz. Burada şurada farklı renk seçelim. Şimdi şuraya bakıyorum arkadaşlar. Burada da ne var? Şurası dikse burası da tabii ki 90 derece gelecek. Çünkü orası doğru açı.
Arkadaşlar diklik var ve kenar ortay var. O halde bakın şurayla şurada ikiz gelecek arkadaşlar. Ve burası da ne gelecek? Açıortay gelecek. Gördüğünüz gibi bir soruda iki tane ikizkenar var. Hatta bunu ilerleyen sorularımızda, ilerleyen konularımızda göreceğiz. Deltoid diye bir konu var. Bu aslında bu gördüğünüz A, B, C, D şekli, A, B, D, C şekli bir deltoiddir. Evet, o halde arkadaşlar şimdi şuraya bakıyorum, yine farklı bir renk alalım. Bakın şuraya bakıyorum, bu açı, bu açı, bu açı eşit ve toplamı 180 derece. O halde şuna alfa diyemem, alfa var. 3x eşittir 180 ise x buradan arkadaşlar 60 derece olarak bulunur rahat bir şekilde. Evet, şimdi bana alfayı soruyor. Şimdi şu üçgene odaklanalım arkadaşlar. Morla çizeyim. Şuranın 60 olduğunu buldum zaten arkadaşlar. Şurası da 90 dereceydi. Bunu ezelden beri bildiğiniz 30-60-90 üçgeni zaten. Ama bilmiyorsanız da iç açılar toplamından şuranın 30 derece olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi neredeyse işlem yapmadım arkadaşlar. Evet, gelelim bu soruya. Şimdi arkadaşlar bundan şeyde çözmüştük. Üçgenlerde açıların konu anlatımında buna benzer bir soru çözmüştüm. Şimdi bir tane daha çözelim arkadaşlar. Bize ikiz kenarlar verilmiş zaten. Burada da yanda da yazılmış ama şekilde de verilmiş. Şimdi bildiğim tek şey BAC burası arkadaşlar. Onun dışında bildiğim hiçbir şey yok. O yüzden diyorum ki ben buralara ikiz açıları yerleştireyim. Bilmiyorum ama alfa alfa beta beta diyeyim diyorum arkadaşlar. Sonra 130 derece BAC'ydi, yani buraydı arkadaşlar. O zaman dedim ki alfa artı beta artı x eşittir 130. Sonra yapacağım işlem neydi? Bunda da üçgende arkadaşlar iç açılar toplamından gideceğiz. Büyük üçgeni tercih ediyoruz. O zaman ne geldi? 2 alfa artı 2 beta artı x eşittir 180 derece dedik arkadaşlar. Sonra bakın şunu yazalım, taraf tarafa çıkaralım. Alfa beta x 130, tekrar yazdım. Taraf tarafa çıkarttım. Buradan bir tane alfa, bir tane beta kaldı. X'ler birbirini götürdü. Alfa artı beta 50 dereceymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi alfa artı beta 50 ise yazdım yerine buraya ve bu 50'yi karşı attım. X eşittir ne oldu? 130 eksi 50'den 80 derece olarak kolayca bulundu gördüğünüz gibi. Sistem, teknik, olay bitiyor arkadaşlar ondan sonra. Hiçbir şey yok.
Evet, sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada açılar verilmiş. Bu tarz soruları çözebilmek için önce arkadaşlar yerleştirebileceğim açıları bir bulalım. Şimdi ABC üçgenine bakıyorum arkadaşlar. 40 derece var. Burasının toplamı 70 derece. O halde şurayı bulabilirim. 40 artı 70 110. 180'den 110 çıktı. Şurayı 70 derece olarak buldum arkadaşlar. Bu durumda ne çıktı? Bakın AB ile AC ikizkenar üçgen çıktı arkadaşlar. Şimdi ABE üçgenine bakalım arkadaşlar. Orada da şu açıyı bulabilirim gördüğünüz gibi. Ne oldu? Şu A açısının tamamı 100 derece. Şurası arkadaşlar 40 derece. 100 artı 40 140. O halde 180'den 140'ı çıkarttım. Buraya 40 derece kalmış oldu. Bakın bu durumda AB kenarı ile AE kenarı da arkadaşlar ikiz geldi. Şimdi bu tarz sorularda böyle iki tane ikizkenar üçgen çıktı. Ben açıları bulunca bu tarz durumlarda üçüncü ikizkenardan soru çözülür arkadaşlar. Şimdi üçüncü ikizkenarı görebiliyorsunuzdur muhakkak ama ben yine de göstereceğim. Bakın burada ikiz kenar çıktı ve bu ikiz kenarda bakın tepe açısı 60 derece. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar aslında bir eşkenar üçgendir. Bakın 180'den 60 çıkarttım, 122'ye böldüm. 60 60 paylaşıyor. Yani şurası 60 derece arkadaşlar. Şurasının tamamı da yine 60 derecedir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buradan artık kolaylıkla x'i bulabilirim. Burası doğru açıydı. O halde 180'den 60'ı çıkararak rahatlıkla x'i bulabildim. Yani 120 derece imiş. Burada ne yapacağız peki? Şimdi bakıyorum. İkizkenar var gibi. Bakın A açısına bakın. AB ve AE kenarlarına bakın. İkiz gibi ama tabanı yok. Ne dedim ben size arkadaşlar? Sorularınızda lütfen eksik bir yer varsa tamamlayın. Fazla bir yer varsa kırpın. Geometri bu şekilde işliyor dedim. O halde taban eksik dedim ya. Tabanı ben çizdim arkadaşlar. Tamam mı? O halde şu açıları rahatlıkla bulabilirim. Ne yaptım? 180'den 66'yı çıkarttım arkadaşlar. Ne geldi buradan? 114. 114'ü de 2'ye böldüğüm zaman ikiz açılardan bir tanesini bulmuş oluyorum. O da 57'şer dereceymiş. Burası 57. Burası da ne geldi? 57 geldi.
Şimdi alt tarafına baktığımda bu üçgenin iki tane ikizkenar üçgen var. Şimdi bunlara alfa diyeceğim ikiz açılarıma. Çünkü bilmiyorum. Peki ne taraftan başlayacağım? Sağdan mı? Soldan mı? Bakın soldan başlamak daha mantıklı. Neden biliyor musunuz? Bakın alfa alfa yerleştirdim ya. Bakın iki iç bir dıştan burayı otomatikman 2 alfa buluyorum arkadaşlar. Daha rahat bir şekilde ilerliyorsunuz, tamam mı? Onları da zaten soru çöze çöze hangisine alfa desem diye arkadaşlar hemen rahatlıkla karar vereceksiniz. O zaman buraya 2 alfa ise burada 2 alfa geldi. Bakın olayımız bitti gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi burada artık 2 iç bir dış yaparak alfayı bulacağım. Bakıyorum. Yeşille çizdiğim yeri takip edin arkadaşlar. Bakın iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit. Yani 2 alfa artı alfa eşittir 57. Buradan 3 alfa eşittir 57. Her iki tarafı 3'e böldüm. Alfa buradan 19 derece geldi. Peki bana neyi soruyor arkadaşlar? ACB'yi soruyor. ACB'de gördüğünüz gibi 2 alfa. O zaman 2 çarpı 19 eşittir 38. Bakın arkadaşlar şimdi alfayı buldum ya, hemen 19 diye işaretlemiyorum. Çünkü bana bakın burada alfayı değil ACB'yi yani 2 alfayı soruyor. Lütfen sorunun benden ne istediğine dikkat edin. Yaptığınız soruda yanlış işaretlemeyin arkadaşlar. Evet, işaretledim. 39'u geçiyorum. Gelelim bu soruya. Bir ikizkenar sorusu yine AB eşittir AC demiş. Önce onu işaretleyelim arkadaşlar. AB AC'ye eşit dedik. Şimdi burada ne yapacağım? Şu açıları bilmediğim için bunlara ne dedim? Alfa dedim arkadaşlar. Burada bir tane daha değişken istiyorsanız verebilirsiniz. Beta diyelim. Bakın burada iki iç bir dıştan dolayı alfa artı beta'yı ne buldum? 70 derece olarak buldum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi alfa artı beta'yı 70 buldum. O zaman bura neymiş arkadaşlar? 70 dereceymiş. Bu ikizkenar değil miydi? Burası da 70 arkadaşlar. Doğru değil mi? Tamam. O halde ben buranın tepe açısını bulabilir miyim? Yani şurayı bulabilir miyim alfayı? Evet, bulabilirim. 70 artı 70 140 arkadaşlar. 180'den de 140'ı çıkarttığım zaman 40 derece olarak alfayı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum arkadaşlar. Demek ki alfa neymiş? 40 derece imiş. Bana neyi soruyor? ACD'yi soruyor arkadaşlar. A, C, D'yi soruyor. Yani kimi soruyor bana? Beta'yı soruyor arkadaşlar. Alfa artı beta zaten 70 dereceydi. Alfayı 40 olarak bulduysam karşıya attığımda beta'yı 30 derece olarak rahatlıkla bulmuş olurum. Gördüğünüz gibi yine çok basit bir soruydu. Devam ediyorum. Eşkenar üçgene geçmişiz. Nereden anladık? Yazdı hemen burada. Eşkenar üçgen. Neresi eşkenar üçgen? Önce kenarları işaretleyelim. Bakın dikkat ederseniz ben bunları renkli renkli kalemlerle çiziyorum. Siz tabii ki mesela test çözerken renkli kalem değil ama arkadaşlar mesela onu zikzakla gösterebilirsiniz. Kalın kalın çizerek belli edebilirsiniz. Çünkü bir eşkenar oluyor, bir ikizkenar oluyor ama yeterli olmuyor. Mesela iki ikizkenar verdi az önce. Üçüncü ikizkenarı benim görmem gerekti. O kenarları çizerek onu görebiliyorum ancak. Şimdi BDC'yi bir çiziyorum arkadaşlar. Bu üçgen neymiş? İkizkenarmış. Özür dilerim, eşkenarmış. Şimdi bakın şu da şuraya eşit ya, otomatikman burası da bunlara eşit bir kenar oldu. Bakın eşkenar üçgeni yaptım. BDC eşkenar, hemen sol tarafında da ABD üçgeni ikizkenar çıktı. Şimdi eşkenar üçgen, biraz açı yerleştirelim. 60. Burası çok bölünmüş olduğu için buraya yerleştirme ihtiyacı duymayacağım. Şimdi buraya yerleştirdim. Burası arkadaşlar 90 dereceydi. Buraya ne kaldı? 30 derece kaldı. Bakın bundan sonra olayım bitti zaten, tamam mı? 30 dereceyi yazdım. Buradaki ikiz kenarı ben buldum. Ve tepe açısı 30 derece arkadaşlar. Burası alfa, burası da alfa. Ben buradan otomatikman 180'den arkadaşlar 30'u çıkarttım. 150, 2'ye böldüğümde de arkadaşlar 150'yi 70 derece olarak ikiz açıları buluyorum. Bunlar da alfaydı zaten. Alfa eşittir 70 derece imiş. Bakın gördüğünüz gibi kafadan yapılabilecek bir işlem. Hiç şu çizgileri çizdikten sonra hiç işlem yapmanıza gerek yok kağıtta. Gelelim bu soruya arkadaşlar. Bu soruya benzer bir soruyu üçgende açıların konu anlatımını yaparken anlatmıştım. Peki çözmüştük daha doğrusu. Peki bakalım arkadaşlar. Burada 60 derece benim tepe açım ve ikizlik var. Gördünüz mü? Tepe açı şöyle ve şurada 60 var. Ben burada bakın bunu çizdiğim anda burası eşkenar üçgene dönüşüyor. O halde diyorum ki ne durayım? Çizeyim o zaman.
Çizdim arkadaşlar. O halde buralar 60, 60 ve bu kenarda buraya eşit oldu. Şimdi bunu yaptım. Bakın burada otomatikman tekrardan bir tane daha ikizkenar üçgen geldi. Şimdi tamamı 110 dereceydi. 60 burada. O zaman burası ne geldi arkadaşlar? 50 derece geldi gördüğünüz gibi. O zaman şu açıları rahatlıkla bulabilirim. Bunlar ikiz açılar. 180'den 50'yi çıkarttım. 132'ye böldüm. 65. Demek ki buralar 65'er derece imiş. Peki olayım bitti artık. Bundan sonrası doğru da özür dilerim, doğru açı. Toplamı 180 derece olacaktı. 60 ile 65'i topladım. 125. 180'den de 125'i çıkarttım arkadaşlar. Buradan da 55 derece olarak x'imi rahatlıkla buldum. Böylece ilk 15 sorumuzu tamamladık arkadaşlar. Bir video daha çekeceğim. Kalan 15 sorumu daha çözeceğim. 30 tane soru hazırlamıştım size. Böylelikle üçgende açıları bitirmiş olacağız. Görüşmek üzere.